Merhaba arkadaşlar. Bu video serimizde elektromanyetik teori dersini inceleyeceğiz. İki bölümden oluşacak dersimiz. Birincisi elektrostatik, ikincisi de manyetostatik. Elektrostatik durgun elektrik yüklerini inceliyor. Manyetostatikte ise akımı sabit olduğu durumları inceleyeceğiz. Zaten bu sonundaki statik durağan olduğu anlamına geliyor. E M T dersinde durağan alanları inceliyoruz. Bu dersin devamı olan elektromanyetik dalgalar dersinde ise artık bizim alanlarımız zamana bağlı olarak değişiyorlar. Onların birbirine göre etkisini ve Maxwell denklemlerinin son halini o derste görüyoruz. Ama burada durağan elektrik alanları ve manyetik alanları göreceğiz. İlk elektrostatik bölümümüzde elektrik alanı bulmak için bazı yasalar var. Bunları göreceğiz. Sonra elektrik alanla potansiyel arasındaki ilişki, potansiyel nasıl bulunur? Ondan sonra sınır koşulları, e, iletkenler, yalıtkanlar, sınır değer problemleri, kapasitörler, enerji, bu konuları göreceğiz. Aklıma gelenler bunlar. Manyetostatikte ise manyetik alanı bulmak için gerek bazı yasalar var. Onları kullanarak manyetik alanları bulacağız. Yine sınır değer, e, sınır koşullarını inceleyeceğiz. Bunda da manyetik malzemeleri ve manyetik olmayan malzemeleri inceleyeceğiz. E, kendi bildiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. İnşallah faydalı olur. Bu video serimizde kaynak olarak iki tane kitap kullanacağım. Hem konu anlatımında hem örnek sorularda bu iki kitaptan yararlanacağız. Zaten popüler kitaplar. Çoğu okul kaynak olarak bu kitapları kullanıyor diye biliyorum. Birincisi Chang'in Field and Wave Electromagnetics kitabı. İkincisi de Sadiku'nun Elements of Electromagnetics kitabı. Faydalı bir seri olur inşallah. İlk dersimizde görüşmek üzere. Bu bir tanıtım videosuydu. İlk dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.